Beni ikiz kardeşimden ayır ve bir yönetici ol.
Tam olarak ne yapacağımı biliyorum.
Bir Bacon'ı asla yönetici yapmam. Bu Rainbow Rat kılıcı kesinlikle işe yarayacak.
Bana yaklaşma. Uzak dur ve mesafeni koru.
Sakin ol. Biraz acıyacak sadece.
Seni uyardım.
Endişelenme. Bunu kazanacak şekilde nasıl yapılacağını biliyorum. Bu makineyi sana yardım etmek için yaptım. Sadece gir ve normale döneceksin.
Acıtacak mı?
Hiçbir fikrim yok.
Ne? Girmekten korkuyorum. Ama başka kimse bana yardım etmiyor. Makineyi test edelim. Zoomy, sen ahlaksız.
Vay be. Hayatım için koşmalıyım.
Geri gel korkak.
Hesaplarıma göre o şişman karınla asla yakalayamaz.
Bak gör, dev hipopotam.
Kardeşlerinden kurtulmak ister misin?
Aklında ne var?
Sadece onları taşa dönüştürelim. Bu Medusa'nın kafasıyla.
Beni de öldürecek. Beni gerçekten nasıl yardım edeceklerini bilmiyorlar mı?
Yap Sammy. Beni takip et.
İşte burada ne var? Seni son gördüğümdeki gibi farklı görünüyorsun Sammy.
Tüm bunların bir çözümü var mı doktor?
Tabii ki ameliyat için ihtiyacım olan en küçük beyin yıkanması.
Harika, ben bir...
Sessiz ol kokmuş kaybeden, ben önce gideceğim. Bu bonbonbini Gusini ile Sami'yi kurtaracak ve yönetici olacağım.
Çok tatlı ama çok büyük görünüyor.
Kendimi affettirmek için buradayım. Karen'ın beyin çürümesinden daha kısa Bombardiro Krokodilo. En küçük mü?
Tabii ki hayır, doğru cevap. Sıra bende, Bacon. Burada aşağılanmaktan kurtulmanın bir parçası olarak yönetici olmak benim planımın bir parçası. Bu Trulimero Trulicina'yı getirdim.
Haha, o zaman rezil olmaya devam edeceksin acemi. Trippi Troppi'yi aldım ve çok küçük.
Vay be, bu beyin yakan gerçekten çok küçük.
Ama benimkine kıyasla değil.
Kardeş, vaktini boşa harcama.
Sus, beynini kapat, aptal kaybeden. Bu benim Los Orcalitos'um, tüm oyunda en küçük olanlar.
Yanılıyorsun. Bu en küçük beyin çürümesi olamaz, açıkça belli.
Doğru. En küçük olan sadece benim gibi zengin birine ait olabilir. İşte Los Tipi Tacos'u aldım.
Bu beyin yıkanması çok küçük.
Ama ameliyatın işe yaraması için daha küçük olması gerekiyor.
Endişelenme, sana sunarım. Mini Nubini.
Hızlı ye Sammy.
Umarım lezzetlidir. Artık şişman değilim. Ama kardeşlerim hala burada.
Bir saç teline ihtiyacım var. İlk olarak bir brain rot oyuncusu çalıyoruz.
Ama hangisi bu dört adamdan o?
Gerçek olanı bulalım.
Bu oyunun ilk brain rotu nedir? Çilekli fil. Tabii ki.
Tam olarak. Bu en eski.
Tamam, çünkü bu bir O G seviye bir.
Deli misiniz siz? Herkesin bildiği doğru cevabın. Bufaroni Pizzanini.
Hepsi iyi cevaplardı. Ama biri öne çıktı. Güçlü adam elendi.
Seni Sigma olduğum için yaptın. Sen de betasın.
Sus sus, sahtekar. İkinci tura geçelim.
Sahibin kullanıcı adı ne? Zoomy. Vay be, belki bu en iyi soru değildi. Sarı olanı elemiyorum.
Sadece bana benziyor diye oyuncu olmadığı anlamına gelmez.
Hepiniz Simpson karakterlerine benziyorsunuz.
Son tur.
Steal a Brainrot hakkında en çok neyi seviyorsun?
Koşu bandının önünde beklemeyi çok seviyorum. Her görünen her brain rot'u kaparım. Ama en iyi kısım bu oyunun gördüğü en nadir üsse sahip olmak.
Tabii ki benim için yemek. Tüm beyin kurtlarımı satıyorum Big Mac'ler almak için.
Bu kolay. Şişman olan sen dışarı.
İlk oyuncu dünya gibi yuvarlak olamaz.
O kadar yaşlı ki Indra gibi kel. Sakalından bir kıl alalım.
Hmm, yüz kılları kullanarak bu ameliyatı yapmayı hiç denemedim. Görelim bakalım.
Umarım işe yarar.
Aman tanrım, sakal çok zayıf kaldı.
Başka bir şey yapabilir miyiz doktor?
Daha tehlikeli bir ameliyat yapmak zorunda kalacağız. Aynı kandan birini bul.
Sammy kan grubunu bende olabilir.
Hadi kontrol edelim.
Doğru oyuncuyu hızlıca bulmalısın ya da ölürsün.
Belki kim olduğunu biliyorum. Beni takip et Sammy.
İşte buradasın.
Ne istiyorsun?
Biraz kanına ihtiyacım var.
Neden sana yardım edeyim?
Çünkü sen benim kızımsın.
Bu bir şey ifade etmiyor.
Kendi babanın ölmesine izin verir misin?
Evet, onun ölmesini istiyorum. Annemle aldatan Sammy'den intikam alacağım.
Bu tam olarak doğru değil. O benimle Candella aldatan kişi.
Ne oldu lan? Kanını kontrol et. Hadi bakalım. İkinizin mükemmel bir uyum olduğuna bahse girerim.
Neden böyle düşündün Bacon?
Açık değil mi? Siz ikiniz sarısınız.
Burada kan hakkında konuşuyoruz. Renk hiç önemli değil.
Hı, eğer doğruysa belki annen çözüm olur.
Bacon sen bir dahi.
Delirdiniz mi? Sammy en nadir kan tiplerinden birine sahipmiş. İnanılır gibi değil.
Doğru mu anne? Ben sana yardım edemem mi?
Tabii ki yardım ederim tatlım. Seninle aynı kan grubuna sahip olanı biliyorum.
Kim olduğunu söyle.
Sammy'nin kayıp oğlu.
Tekrar sormayacağım. Sammy'nin oğlusun mu?
Evet benim.
Vay be, güçlü bir çocuksun sen. Kesinlikle benim oğlum olmalı.
Sen Sammy'nin oğlu değilsin.
Ne yazık ki. Benim gibi başka kimse var mı burada?
Seni kurtaracağım ve yeni yönetici olacağım.
Nexus, senin kıyafetin kimseyi kandırmaz.
Oğlum bir zorba olabilir mi?
Babam beni küçükken terk ettiğinden sadece kötüyüm.
Oğlumu terk etmek zorunda kaldım. Belki o sensin.
Lanet olsun, babamı asla bulamayacağım. Geri dönüp acemilere soygun yapmaya gidiyorum.
Bacon, ben bittim. Kayıp oğlumu asla bulamayacağız.
Vay be, bu sizin için gerçekten önemli gibi görünüyor.
Zoomy, senin kalbin güzel. Kesinlikle benim oğlumsun.
Bu imkansız gibi görünüyor.
Sammy'ye kalbinizi kontrol ettirin.
Umarım sensindir.
Gördün mü? Sana dedim ben değilim.
Niye o kadar emindin ki?
Çünkü senin gibi birini buldum.
Baba, seni tanıdığıma sevindim.
Sen misin? Kesinlikle sen değilsin.
Sanırım tam senin gibi görünüyor Sammy.
Mizah için zamanımız yok Bacon. Ama hadi bakalım bu şişko doğruyu mu söylüyor?
Lanet olsun. Sadece ücretsiz brain rots ve donuts istedim.
Hiçbir şey alamayacaksın. Sahtekar. Yine beni kandırmak isteyene yasak koyacağım.
Sakin ol Sammy. Böyle devam edersen kalp krizi geçirirsin. Bacon haklı baba. Ne oldu lan? Dino Kid Sammy'nin kayıp oğlu musun?
Evet benim.
Nasıl mümkün olabilir?
doksan dokuz gece ormanda piknik yaptığımızı mı unuttun?
Allah'ım! Oğlumu terk etmek zorunda kaldım. Çünkü geyik onu ormana götürdü.
Ve kaçmayı başardım. Sadece hayatını kurtarmak için. Baba!
Çünkü sizler bir kan donörü buldunuz. Şimdi sadece bu oyundaki en iyi bebek beyin çürüğüne ihtiyacım var.
Harika. Benim bir...
Sessiz ol zavallı adam. Ben önce gideceğim. Los Puggies ile Sammy'yi kurtaracak ve yönetici olacağım.
Çok tatlılar.
Ama en iyisi gibi görünmüyorlar.
Emily'nin beyin çürümesinden daha havalılar. Doğru olan bu mu?
Tabii ki hayır. En iyisi.
Sıra bende Bacon. Burada rezil olmayı durdurmanın bir parçası olarak bir yönetici olmak benim planımın bir parçası. Los Cattitos'u getirdim.
Seni rezil etmeye devam edeceğim Tombiş. Bu Los Krokodillitos'u soydum ve çok havalılar.
Harika. Son ikisi gerçekten güzel.
Ama ikisi de gerçekten ucuz.
Hazırlıklı ol, benimkini görmeye.
Zamanını boşa harcama kardeş.
Sus be! Kokmuş kaybeden. Los Spooky kombinasyonası aldım. Onlar en pahalı bebeklerden biri.
Yanılıyorsun. Bu en iyi bebek beyin çürümesi olmadığı oldukça açık.
Doğru. Sadece zengin biri gibi birine ait olabilir. İşte Los Spaghettis'e sahibim. Giysilere göre neredeyse on kat daha değerli.
Bu beyin yıkanması harika.
Kesinlikle Crimson'a yenileceksin adam.
Endişelenme. Dün gece yarısına yakın oynuyordum. Aniden bir yerden gizli çilek etkinliği başladı. Ve onunla Los Strawberry Elefantitos'u aldım.
Vay kanina, bu kesinlikle en iyisi.
Öyleyse hadi üstümde alalım. Mevdeus. Kim çaldı benim çilek elefantilerimi?
Biriniz Bacon'ın beyin çürümesini çaldı. Her birini taramam gerekiyor. Hepsini bulmak için.
Onun çilekli fil elefantolarını almadım. Noobini Pizzanini'mle mutluca dans ediyorum.
Görelim bakalım.
Yalancı ama bu benim bebek beyin çürümesi değil. Arkadaşım Tung Tung Sahur ile dans etmeyi çok seviyorum.
Kim bir bebek fili çalar? Bu bile en iyi brain rot değil.
O halde görelim. Hangi beyin çürümesini gizliyorsun?
Chillin, Chillium o filden çok daha üstün.
Nexus, bu tamamen yalan.
Onları bulduğumda çilekli elefantitos'u çalanı yasaklayacağım.
Yasakla.
Ne var Karangor'da? Neden korkuyorsun?
Ben korkmuş muyum ne demek?
Görelim beynini.
En dürüst olduğum için gizli bir brain rot'u hak ediyorum.
Bir Karen'ın gerçek bir Noobini Pizzanini ile göreceğimi hiç hayal etmemiştim.
Blackon, gerçekten Noobini Pizzanini seviyor musun?
Tabii ki en iyi brain rot.
Anlaşılır çünkü o benim kardeşim.
Emin misin? Daha pahalı bir brain rot ile takas etmek istemiyor musun?
Hayır, asla Noobini Pizzanini'mi başka bir beyin çürüğüyle takas etmem.
Endişeli mi? Ne saklıyor?
Gel buraya, seni de tarayacağım.
Tarayıcıyı o tarafa doğrultmak riskli, birini kel yapabilir.
Endişelenme. Sadece beyin çürüğünü tarayacak.
Bacon haklı.
Ah tanrım! Kendi kardeşim beni soydu mu?
Doğru, ben Sammy'yi kurtarması gereken kişiydim. Ve yeni yönetici oluyor.
Suspeito Amarelo, kapat pis hırsız.
Hadi şimdi doktora konuşalım.
Harika iş çıkardınız adamlar. Şimdi Sammy'ye yardım etmek için gerekli her şeye sahibim.
Harika.
Hadi o zaman ameliyathaneye gidelim doktor.
Ama bir ödeme olarak bana özel brain rot emojilerini almanı istiyorum.
Bu kolay olacak. Sadece Q R kodunu tarayacağım.
Harika. Şimdi ameliyatı yapalım.
Başarılar Bacon.
Biraz üzücü haberim var Bacon.
Ne oldu Dok?
Ameliyat tam bir başarıydı.
Neden üzücü ki?
Yalnızca yeni yönetici olacaksın. Herkes beğen düğmesine basarsa.